Merhaba arkadaşlar. Bir gece vakti sahuru beklerken bilgisayarı açmadan sizin için telefon üzerinden böyle kısa, eğlenceli, hani birazcık daha bizi neşelendirecek bir İngilizce dersi çekeyim dedim. Twitter hesabımda dönem dönem ilgimi çeken, hoşuma giden tweetleri özellikle İngilizce, yabancı basında ya da yabancı takip ettiğim hesaplarda gördüğüm güzel şeyleri not alıyorum. Burada da birkaç tane güzel detay vardı hoşuma giden. Onları şimdi sizinle paylaşmak istiyorum. Bir tanesi mesela şurada diyor ki bize "We're not all in the same boat, but we're all in the same storm." Bu da şununla alakalı. We're not all in the same boat. Diyor ki biz hepimiz diyor aynı botta, aynı teknede değiliz. Hani biz deriz ya hepimiz aynı gemideyiz. Bu da o muhabbet. Genellikle çünkü yabancı basında da işte hepimiz aynı gemideyiz. We're all in the same boat muhabbeti var. Birisi de bunu değiştirmiş. Demiş ki biz hepimiz aynı gemide değiliz. But we're all in the same storm. Hepimiz aynı gemide değiliz ama hepimiz aynı fırtınanın içerisindeyiz şeklinde söylemiş. Şimdi buna benzer, bununla alakalı birkaç farklı yorum daha gördüm. Şimdi geri geleceğim. Bir başka hesap. Bu da dün beni güldürmüştü yani biraz. Şimdi diyor ki bakın burada brings a tear to your eye. Hani gözünüze yaş getir. Hani gözünüzü yaşartır. Göz yaşartıcı diye dalga geçmiş aslında. Şimdi aşağıdaki resme bakacağız. Diyor ki gözyaşı hani brings a tear. Hani bir damla gözyaşı getirir. Ne? To your eye. Hani gözünüze bir damla gözyaşı getirir. Burada da bir haber görseli var. Inspiring. Yani ne? İlham verici. İlham verici olan neymiş? Celebrities, ünlüler ne yapıyormuş? Spell out. Hani yazmış, hecelemiş. Ne yazmış, ne hecelemiş? We're all in this together. Hani we're all in this together. Bu işte birlikteyiz. Hepimiz aynı gemideyiz muhabbeti. Bakın we're all in this together. We're all in this together. Hani bu işte, hani bu cümlenin anlamı şu. Bu işte hep birlikteyiz. With their yachts. Diyor ki ünlüler yatlarıyla birlikte hepimiz aynı gemideyiz. Yani hepimiz bu işte birlikteyiz. İşte ne? Birliktelik mesajı vermişler. Buradaki hesapta bununla dalga geçmiş gördüğünüz üzere. Demiş ki evet gözlerim yaşardı. Hani Türkçe söyleyecek olsak haha gözlerim yaşardı demiş. Şimdi geri gidelim. Bir tane daha sizinle paylaşayım. Bu beni bayağı güldürmüştü. Şimdi burada bakarsak diyor ki the USA in pandemic films. Ne diyor?
Şeylerde, in pandemic films, işte bu salgın filmlerinde, bu felaket filmlerinde ABD, hani ABD'nin bu kartal mı şahin mi neyse işte hani Eagle, Eagle kartal diyoruz sanırım, aynen. Kartal Amerika'nın sembollerinden birisi. Diyor ki salgın filmlerinde, Hollywood filmlerinde ABD böyle. The US when there is an actual pandemic. Ama diyor gerçek bir salgın olduğunda ABD şöyle. The US, Amerika, when there is an actual pandemic. Gerçek bir pandemi, salgın olduğunda Amerika'nın hali böyle diye. Tabi bu hatta zaten bu ne diyelim yabancı hesapların, insanların kendi ülkelerinin durumunu eleştirdiği, ironiyle verdiği görsellerden bir tanesi. Evet sevgili arkadaşlar, benim şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Dönem dönem hani telefon üzerinden bilgisayar açmaya gerek kalmadan kısa kısa bu tarz derslerde sizin için çekip yayınlamaya çalışacağım. Bunların hepsini Hüseyin Demirtaş İngilizce YouTube kanalında bulabilirsiniz. Onun dışında Evde Kal İngilizce serisi var. Şu dönemde yayınladığımız, çok ilgi ve sevgi gören Evde Kal İngilizce derslerini de öneririm. Evet, bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.